Bir ameli gerçekten ihlasla Allah için yaptığımızı nasıl anlayabiliriz? Eğer e, insanları dikkate almadan, hiç kimse bilmese de onu e, yapacaksanız ihlaslısınız demektir. Ya da insanlar bildiğinde eleştirecek olsalar bile onu Allah için yapacaksanız ihlaslısınız demektir. Eleştirileceğinizi bile bile doğru olan bir şey yapıyorsanız ihlaslısınız demektir. İnsanlar eleştirir, o halde yapmayayım diyorsanız ihlassızsınız demektir. İnsanlar görecekse yapayım, bilmeyecekler, görmeyeceklerse yapmayayım diyorsanız ihlassızsınız demektir. İnsanlar takdir edecekse e, yapayım demek ihlassızlıktır. İhlaslı, ihlaslı insan hiç kimseyi dikkate almaz. Hiç kimse görmeseydi de onu yine yapacaksanız ihlaslısınız. Hiç kimsenin bilmeyeceğini bildiğiniz halde onu yapacak, yapıyorsanız ihlaslısınız. Eğer kalbinizde hem insanlar bilsin hem Allah bilsin şeklinde bir inanç varsa, bir niyet varsa ihlassızsınız demektir. İnsanların bilmesinin ne ehemmiyeti var? İnsanlar bugün alkışlar, yarın aleyhinde konuşur. Ne önemi var? Kendinize şunu sorabilirsiniz yani. Şu anda e, hiç kimse bilmese de ben bunu yine yapar mıydım? Evet diyebiliyorsanız ihlaslısınız. Herkes eleştire, eleştirebilir ama yaptığım doğru, Allah'ın emri. Böyle bir durumda yapar mısınız? Evet. O halde ihlaslısınız. Böyle anlayabilirsiniz yani. İhlaslı olup olmadığınızı.